Bugün sizlerle beraber on beş Mayıs'tan yirmi sekiz Temmuz'a kadar geçen süre zarfı içinde neler neler yaptığımı göstereceğim. Tabii ki ekimlerimi, dikimlerimi göstermeyeceğim ama dikmiş olduğum sebze fidanlarımın bana vermiş olduğu verimleri, mahsulleri göstereceğim. Çok kısa bir zaman olmuş olsa bile aşırı şekilde efor sarf ettim çünkü tek başıma yapmıştım. Teker teker on beş Mayıs'ta soğanlarımı diktim. Şimdi ceviz büyüklüğünde artık gelişimleri var. Büyüdüler, baya baya yemeklik de oldular. Güzel bir artık verimimiz olmaya başladı. Bamyalarımın kimilerini artık tohumluk ayırdım. Kimilerini yemeklik için kurutuyorum. Kimilerini taze taze yapıyorum. Biberlerimin kimilerini aslında hepsini budadım ve verimi iki katına çıkarttım artık. Pırasalarımı sık sık diktim ve boyuna boyuna gitmeye başladılar. Kendi çekirdeğinden büyütmüş olduğum kavunlarım artık yavaş yavaş meyve vermeye başladı. Ala kavun dediğimiz kavunlar. Kendi giliğinden dikmiş olduğum salatalıklarımın kendine has güzel bir kokusu var ve çok da güzel bir şekilde meyve vermeye başladılar. Ayrıyetten mısırlarım tekleme işlemi yaparak teker teker iki olanları bire düşürdüm. Tabii üzüldüm ama artık güzel de bir verim var. Püskül vermeye başlar ve yakında koçan da verecekler. Ayrıyetten erken döken fasulyelerim vardı. Çok güzel bir şekilde onlar da verim vermeye başladı ve altlarından birkaç tane tohumluk ayırarak geri kalanlarını yemeklik yapacağım. Kendi tohumundan yine yetiştirmiş olduğum domateslerim meyve vermeye başladı, büyüdüler. Marullarım da keza aynı şekilde bu şekilde güzel güzel sık sık suluyorum ve diplerini çapalıyorum. Ve en son en güzel ve hoşuma giden bölüm, bal kabaklarım çok güzel bir şekilde büyüdü. Kışın bol bol tatlılarını yapacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takip ve beğeniyi unutmayın.